iki bin yirmi beş diziler için bence harika bir yıldı. Birçok sürpriz diziyi bize izletti ve ben de iki bin yirmi beş yılında çıkmış veya yeni sezonu iki bin yirmi beş yılında yayınlanmış dizileri sizlere bu videoda önereceğim. Merak etmeyin, spoiler yok. Dizileri en az sevdiğimden en sevdiğime sıralamaya çalıştım. Şimdi dizilerimize geçelim. The Witcher. Fantastik bir evrende canavar avcımız Geralt'ın hikayesini anlatıyor. Ayrıca üç oyunu var ve bu üç oyunda benim yanılmıyorsam yedi yüz saat gibi bir oyun süren var. Ancak bu uyarlama tam olarak oyunun uyarlaması değil, roman serisinin uyarlaması. Ben seriyi lise yıllarımda okumuştum. Bu serinin çok büyük bir hayranıyım ama son sezonu gerek başrol değişimi gerekse senaryo hataları nedeniyle olmamış. Açıkçası bu sezon beni hayal kırıklığına uğrattı diyemem. Çünkü dizinin gidişatının bu şekilde olacağını düşünüyordum. Ama yine de içimde bir, belki bir toparlar umudu vardı. O da gerçekleşmemiş. Countdown, Supernatural'dan tanıdığımız Jensen Ackles'in başrolünde olduğu aksiyon dizisi. Klasik Amerikan ordusunun paralı askerlerle bir ekibini ve önlemeye çalıştıkları bir komployu anlatıyor. Ama dizi beklentimin çok altında kaldı. Zaten ikinci sezonda iptal etmişler ama yine de kısmen sürükleyici bir diziydi diyebilirim. Walking Dead Daryl Dixon, Walking Dead sonrasında geçen bu hikayede benim bu dizideki iki favori karakterimden biri olan Daryl'ın yolculuğunu anlatıyor. Bu dizi ilk sezonda bana gerçekten yeni bir şeyler gösterebilir gibi gelmişti. Ama yayınlanan üçüncü sezonuyla da beklentilerimi karşılamadı diyebilirim şu ana kadar. Yellow Jackets adaya düşen bir uçakta bulunan kız futbol takımında olan öğrencileri anlatıyor. Gerek gerilimi gerekse işlediği konu ve işleyişi bakımından her zaman olmasa da yer yer Lost'a benzediği için izlemiştim. Ama bu bir korku gerilim dizisi, yani Lost beklentisiyle izlemeyin. Önceki iki sezonu gayet güzelken bu sezon sanki fazladan çekilmiş gibiydi. Bir sonraki sezonu final sezonu yapmışlar. Bunu beğenmesem de final sezonunu yine de izleyeceğim. Last of Us, bu dizinin ilk sezonu oyun uyarlamaları içinde yapılmış en iyi işlerden biriydi bana göre. Hikayemiz zombi kıyameti sonrası evrende Joel ve Ellie'nin hikayesini anlatıyor. Oyun oynayanlar zaten gayet iyi bilecektir. Ama bu sezon gerek yaşanan bazı şeyler gerek senaryonun önceki sezon kadar özen gösterilmemesi beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. El Eternauta, yani Sonsuzluk Yolcusu diye çevrilen dizi kıyamet sonrası bir evrende geçiyor. Dünyada yazın ortasında her yerde kar yağmaya başlıyor ve devamında gelişen olayları anlatıyor. Snowpiercer'a konu olarak benziyor ama tam olarak öyle değil. İç dünyaya değil daha çok dışarıya odaklanıyor. Dizi çok hızlı başladı ama sonra çok ani bir frene basıyor. Bence da çok daha iyi bir sezon yapılabilirdi bu konunun üstüne. Yine de kıyamet sonrası işleri seviyorsanız pişman etmeyecektir diye düşünüyorum. Squid Game, Netflix'in rekorlar kıran dizisi Squid Game'in son sezonu ama Squid Game'in bu finali beni hiç tatmin etmedi. Oldukça güzel bir konseptle, alışılmıştan farklı oyunculuklarla başlayan bu dizi gördüğü ilgi sonucu her şeyi dağıttı ve bence çok da tatmin etmeyen bir finalle son buldu. Şimdi Squid Game Amerika diye bir devam dizisi çekecekler. Bakalım onu nasıl yapacaklar. Sweet Pea, Fallout veya Yellow Jackets'ı izlediyseniz oradaki oyuncumuz Ella Purnell'ın oynadığı yeni bir seri katil dizisi. Açıkçası ben oyuncu sayesinde izlemiştim bu diziyi. En azından pişman etmez diyebilirim. Klasik bir seri katil işi. Arcane biraz değişik bir öneri olacak. League of Legends evrenindeki bazı olaylara odaklanan Arcane adlı dizimizin de ikinci yani final sezonu yayınlandı.
Arcane'in final sezonu ilk sezonun gerisinde kaldığını düşünüyorum. Ama yine de bu sezonda kötü olmayan bir sezon. Eğer animasyon tarzı işleri seviyorsanız League of Legends oynamış ya da oynamamış olmanız pek önemli değil. Ben zevk alacağınızı düşünüyorum. Severance bir iş yerinin iş ve özel yaşam anılarına ayırdığı bir prosedürü çalışanlarına uyguladığı bir bilim kurgu dizisi. Konusu aşırı ilgi çekici bir şekilde acaba şimdi ne olacak duygusuyla sizi izletiyor. Bu sezon da oldukça güzeldi. Yani ben işledikleri temayı ve işleyiş biçimlerini seviyorum. Biraz daha hızlı olabilir miydi? Evet ama bu sezonda kötü bir sezon olarak değerlendirmem ben. En azından sezon bittiğinde ekranın başından tatmin olmuş bir şekilde kalktım. Reacher, filmlerinden de bildiğimiz gibi Jack Reacher yine kaslarıyla düşmanlarını dövmeye ve Amerika'yı kurtarmaya devam ediyor. Klasik çatışmalı, aksiyonu bol Amerikan suç ve askeri dizisi. Bu sezonda beklediğimi aldım ben. Hayal kırıklığına uğratmadı diyebilirim. Night Agent yine bir Amerikan suç aksiyon dizisi. Beyaz Saraylı, siyasi komplolu, çatışmalı dizi seviyorsanız izleyebilirsiniz. Kısacası anlatmak gerekirse kahramanımız e, bir telefonla kendini inanılmaz bir komplonun içinde buluyor. Yeni sezonda çok yakında gelecek ve İstanbul'da geçecek. Hatta fragmanı da yayınlandı. Onu da izleyebilirsiniz. Silo, aynı addaki romandan uyarlanan Silo yine kıyamet sonrası bir dünyayı anlatıyor. Bu evrende dış dünyada bir kıyamet kopmuştur ve herkes Silo'da yaşıyor. Oldukça ilgi çekici bir dizi. İlk sezonunu aşırı beğenmiştim. İkinci sezonu bence ilk sezonun gerisinde kalmış ama yine de çok iyiydi. You, takıntılı katilimiz Joe'nun final hikayesi. Zaten birçoğumuz You'yu biliyorsunuzdur. Final sezonu bu sene yayınlandı. Ben finalini oldukça sevdim. Yani bana bıraksalar ben de yaklaşık böyle bir son yazardım gibi geliyor Joe için. Oldukça başarılı ama benim için ilk iki sezonu çok başkadır. Wednesday, evet bir başka Netflix rekortmeni daha. Wednesday, Addams ailesinden uyarlanan bir dizi. Addams ailesinin kızının yeteneklerini öğrenme ve içine düştüğü durumları görüyoruz. Bence yaptığı komedi tarzı da çok başarılı. İkinci sezonu da ilk sezona yakın bir zevk verdi. Bu da senenin iyilerindendi diyebilirim. Invincible, süper kahraman hikayelerine bence ayrı bir zevk kattı. Tek düzeleşmiş bu süper kahraman hikayelerinde. Amazon Prime'ın Fallout ve The Boys'la birlikte en iyi işi diyebilirim. Bu sezonda çok güzeldi ama asıl yeni sezona hazırlık gibi gördüm sanki ben bu sezonu. E, bu da beni bu sene yine memnun etmiş dizilerden de. Adolescence, bir ergen çocuğun okuldaki bir arkadaşını bıçakla öldürmesiyle birlikte yaşananları ele alıyor. Dizi için özellikle psikoloji alanına ilgi duyan veya psikoloji öğrencileri varsa izlemesi gerekiyor diye düşünüyorum. E T Welcome to Derry. Bu dizi ise bildiğimiz E T filminden önce yaşananları konu alıyor. Zaten Stephen King romanından uyarlanan bir seri ve It oldukça seviniyordu. Dizisi de beklentileri karşılayarak belki de üstüne çıkararak devam ediyor. Henüz final bölümü yayınlanmadı ben bu videoyu çekerken. Final bölümü yayınlanınca belki daha üst sıraya bile koyabilirdim. Pluribus, Breaking Bad ve Better Call Saul'un yapımcısının yeni dizisi ama bu sefer konu çok farklı. Dünyaya bir mutluluk virüsü bulaşıyor ve bu virüsün bulaşmadığı Carol adlı kişinin hikayesini anlatıyor dizi.
Bu dizinin detaylı incelemesini çekeceğim ama sezon finalini bekliyorum. Çoğunluk işlenişi ağır bulsa da ben oldukça sevdim ve konusu da aslında daha karışık, izleyebilirsiniz. Ve gelelim bu seneki favori üçlüme. Dexter Resurrection, iki kere final bölümü çekip beceremedikleri kötüleri cezalandıran seri katilimiz Dexter'ın yeni devam dizisi. Bundan önce de Dexter ve Dexter New Blood yapmışlardı. Dizi kesinlikle New Blood'dan daha iyi ancak ben hala Dexter'ın ilk dört sezonu kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama o dört sezonun da hemen arkasına bu sezonu yazarım. Stranger Things zaten kanalda incelemesini yaptığımız hem bu sezon hem de önceki sezon için iki ayrı video yaptık. O videoları da izleyebilirsiniz. seksenlerde bir kasabada yaşanan garip olayları konu alıyor diyebiliriz spoilersız olarak. Mutlaka izleyin. Birinci sıraya koymama sebebim henüz bu videoyu çektiğimde finali görmemiş olmam. The Pitt. Bu sene en keyif aldığım iş kesinlikle The Pitt'ti. House veya Grey's Anatomy gibi dizileri izlediyseniz kesinlikle seveceğiniz bir acil servis dizisi. Her bölümü ayrı bir keyifli. Tempo bir saniye düşmüyor ve içinde bolca gerçek hayattan hikaye ve gerçek duygular barındırıyor. Özellikle son üç bölümü bu sene benim en keyif aldığım iş olmasına sebep oldu diyebilirim. Ama zaten dizi komple müthiş bir dizi. Mutlaka izleyin. Bonus olarak bu videoyu yayınladığımda henüz yayınlanmadı ama Fallout dizisinin yeni sezonu on yedi Aralık'ta yayınlanmaya başlayacak. Bu da bir oyun uyarlaması ama diziyi anlamanız için oyunu bilmeniz gerekmiyor. Nükleer savaş sonrası dünyayı biraz ciddi, biraz kara mizah türüyle anlatan dizi. Ben oyun serisinin hepsini oynamıştım zaten. Dizisi de oyunları gibi keyifli. Bence harika bir evren. Mutlaka izleyin. Önerilerim bu kadardı iki bin yirmi beş dizileri için. Dahası için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.